Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evleri gez ve karşılığında yani puana göre pet al iki çekiyoruz. Şimdi bir tane takipçimizin bir tane daha evi varmış arkadaşlar. Hemen ilk önce onunla başlayacağız. Wow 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 wow, harika bir tane giriş olmuş arkadaşlar bu. Çok güzel. Oo, buraya üç tane koymuş. Gerçekten harika renkli olmuş. Ben bu giriş için toplam on veriyorum. Gerçekten harika olmuş. Buraya bir kasa falan koymuş. Ee, aa, burayı böyle kafeterya gibi yapmaya çalışmış sanırım. Ee, gerçekten ka, e, gerçekten takipçimiz unicornları seviyor. Evet. Burası harika olmuş arkadaşlar. Buradan böyle yemek falan alabiliyoruz. Buraya da bir on puan vermek istiyorum. Hemen diğer kısmı gezelim. Bu arada bu ev bayağı büyükmüş ya. Ben de bu arada parti house alacağım. Burası parti house. Vay, bu ev gerçekten harika büyük. Hemen şu odayı gezelim. Bu odalara küçük küçük puan vereceğim. Burası harika olmuş arkadaşlar. Buraya bir televizyon izleme yeri varmış. Yapmış. Ee, buraya üç puan vermek istiyorum. Hemen şurada bir tane böyle duşa kabinler koymuş. Duş alma yerleri yapmış. Buraya bir, bir puan verelim. Hemen şuradan çıkalım. Gerçekten bayağı kalabalığız biz şu an. Evet. Bu, bu, oda, bu odada da pet kasma yeri yapmış. Küçük küçük. E, gerçekten harika olmuş. Buraya da bir üç puan verelim. Bu odalar bu arada bayağı çok puan verseydim yani e, haksızlık olabilirdi arkadaşlar. Çünkü böyle küçük küçük odalar. Neyse, üst kata geçelim hemen. E, burada bir tane bebek oyun yeri yapmış. Güzel olmuş. Çok tatlı. Böyle pandalı yerler yapmış. Gerçekten ben böyle tatlı şeyleri çok seviyorum arkadaşlar ya. En sevdiğim hayvanlardan biri panda. Çok tatlış. Ee, arkadaşlar ben buraya bayağı puan vermek istiyorum. Buraya on beş puan vereceğim. Böyle hemen şuraya gidelim. Buradan böyle alt katı görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da böyle yatak yapmış. Böyle donutlar koymuş. Donut yatağı, donut işte abajuru. Ee, bir tane de giyme yeri yapmış. Gerçekten harika olmuş. Buraya da bir beş puan verelim. Toplam takipçimiz yirmi yedi puanı kazandı. Hemen buradan petimizi verelim. Şimdi arkadaşlar takipçimizin e, evine gezeceğiz. Gerçekten bu ev yeni geldi. Geçen geldi. Böyle oturma yerleri yapmış. Ben bu arada böyle evleri pek görmüyorum. Gerçekten burası zaten vardı. Buraya pek ekleme yapmamış sanırım.
Şöyle bayağı büyük bu arada bu ev arkadaşlar. Bakın böyle. İlk önce şu odayı puanlamak istiyorum. Ee, bu odaya bir beş puan verelim. Buraya puanımızı verdik. Ee, burası böyle büyük bir yer olmuş ama e, sade olduğu için buraya da bir beş verelim. Hemen şuraya geçelim. Ee, sanırım bu evi yeni almış arkadaşlar. Burada pizza yeri yapmış. Güzel olmuş. Bu çok güzel olmuş. Donat yeni yeri yapmış. Çok güzel olmuş hemen. Bakın. Böyle yapıyorlar arkadaşlar. Heh. Şöyle çok da harika gerçekten. Buraya da bu malzemeler gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Buraya bir on puan vermek istiyorum. Hemen şuradan. Bu girişe vermeyeceğim arkadaşlar. Şuradan zaten geçmiş. Ev yani yalnız labirent gibi ya. Karıştırıyorum. Buraya küçük bir tane mutfak yapmış. Burası da sade olduğu için bir beş verelim. Hemen şurası. Kafam karıştı. Simgeler falan aynı olduğu için, aynı renk olduğu için gerçekten kafam karışıyor. Buraya baktık mı biz ya? Evet, bakmadık buraya biz. Ee, burası da bayağı eşya var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Bu eşyalar da pa- pahalı. Görenler varsa, yapanlar varsa zaten anlar. Buraya bir on puan verelim. Hemen şuraya. O da boş arkadaşlar. Ama gerçekten ev fena büyük ya. Mesela şurayı gezdik. Gezdik şurayı. Evet, şuraları falan gezdik arkadaşlar. Bu evden mi alsam? Evet, bu kadar arkadaşlar. Hemen bir puanları toplayalım. Toplam e, toplam takipçimizin otuz beş tane puanı var. Takipçimize bir tane tavşan verelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Cemre'nin evini gezeceğiz. Hemen. Ya gerçekten böyle tatlı evleri çok seviyorum ben ya. Buraya bir tane e, para kısmı yapmış. Bu evler gerçekten e, fena para istiyor arkadaşlar. Bu kadar parayı nereden toplamış? Bu arada bir önceki bölümü izlemediyseniz zaten fark edeceksinizdir. Toplam üç tane evi var arkadaşlar. Neyse biz hemen e, puanlarını bu arada gezdiğim e, kişinin e, birkaç diğer evlerine çok puan vermek istemiyorum. Neden diye sorarsanız çünkü e, o zaten toplam iki tane pet aldı. Neyse hemen gezmeye başlayalım. E, buraya bir beş puan verelim. Gezmeseydim daha fazla verirdim. Gerçekten güzel olmuş. Hemen buraya gezelim. Yani çok güzel böyle yerleri çok seviyorum. Buraya bir tane on puan verelim. Hemen şuradan. Bur- burada normal bir tuvalet var. Buraya puan vermiyorum. Burada normal bir tane yatak odası daha var. Buraya da puan vermiyorum. Neyse ikisini birleştirip iki puan verelim hemen. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci kat var.
Evet, burada, burada da bir tane parti alanı var. D J alanı var. Buraya da bir on puan verelim. Toplam takipçimizin yirmi yedi puanı var. Hemen çevrimize atalım. Arkadaşlar şimdi Cemre takipçimizin gizli yerindeyiz. Eve gizli yer yapmış. Gerçekten burası harika. Bebek olup da giriliyor. Gerçekten çok değişik. Ee, buraya bir tane oturma yeri yapmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar gerçekten e, burası da harika olmuş. Arkadaşlar isterseniz burada bitirelim. Bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve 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 bu kanalı en az beş arkadaşınıza önermeyi unutmuyorsunuz. İyi kalıyorsunuz, güzel kalıyorsunuz. Görüşürüz.